Yediği yemeği çok gördüler. Bir tek kızımın yemeğini çok gördüler. <laughs> Bir tane benim yemeğini yedi gitti dışarıya.
Ekmek istemez, aş istemez, şerefsiz bir de vurar.
Çırpınınca ben bir şey bir daha kediden haberim yoktu.
Burcu Hanım, olay nasıl gerçekleşti? Bize anlatabilir misiniz?
Dün saat 7 gibi gerçekleşti. Ben işten geldim. İşten geldim. Arkamdan bir 10-15 dakika sonra babam geldi. Benim kedime ciğer almış. Annemle birlikte biz ciğeri verdik kediye. Bir 5 dakika aralığıyla aşağı tarlalara indi. O şahıs da o zaman oradaydı. Elinde silahı vardı. Annem dedi, bu dedi kediye kesin bir şey yaptı dedi. Hissetti kadın çünkü. Annem koştu baktı. Arkasından ben de gittim. Arkasından gittiğim zaman kendi şahsın oğlu babam dedi sizin dedi kedinizi vurdu dedi. Baktım kedi can çırpışıyor. Adam biz kediyi aldığımızda zaten adam hiçbir şey bize söylemeden bırakıp gitti. Yani ne olursa olsun ben bu işin peşini asla bırakmam. Benim kedim yaşlı olduğu için normalde dışarı çıkmayan bir kediydi. Yani 5 dakika aralığıyla benim kedimin canını aldı. Yani bu onun hakkı değil. Ben ne olursa olsun mahkemeye de vereceğim onu. Verdim de şu an karakoldaydım. İfademi de aldılar yani. Ne olursa olsun ben kedimin hakkını sonuna kadar arayacağım. Yani bu sadece kedi için de değil. Orada çocuklar da vardı. Belki benim canıma gelse bu kadar şey yapmazdım. Çünkü ya beraber yatıyordum. Benim canım da o ya. Nasıl bir insanın çocuğuysa o da benim çocuğumdu.
Kaç yıldır siz bakıyordunuz bu kediye?
Biz 7-8 sene oldu buraya taşındığımızda. Onun haricinde bir 10 sene falan da burada bizim ev sahibimiz bakıyormuş. Ama ben kedileri çok sevdiğim için yani ben baktım, 7 senedir de bizdeydi. Yani yaşı bayağı vardı.
Hmm.